Merhabalar arkadaşlar. Yine 10. dersimizle İş Çincesi videoları serimizin 10. videosuyla 10. dersle devam ediyoruz. Bu Xiang mu diyorum <laughs> pardon, biraz önceki derste aklım kaldı. Biraz önce Shuju'yu işledik. Devam ediyoruz. Diğer 5 tane collocation ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım yine. Ekrana iyice vakıf olun. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Gıncü, şucu. Evet, devam ediyoruz. Gıncü, gıncü. Buradaki bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu şucunun şucu cüsü ile gıncü'nün cüsü aynı. Bu dayanak anlamına gelen bir ifade. Aynı cü arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bazı karakterler benzer karakterler arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Gıncı, şucu. Aynı karakter arkadaşlar. Evet, yazıyoruz. Gıncı, gın, cü, şu, cü. Evet. Yani veri dayanağı. Veri dayanağı. Gıncı, şucu. Şimdi gelelim cümlemize. Bın gongsu iyice artık oturmuştur değil mi? Bın gongsu. Bın gongsu da şucu. Biraz uzun sürüyor yazması ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kural bu şekilde. Şucu, şu. Evet, kurallı bir cümle yapıyoruz. Gıncı, gıncı. Gıncı dediğimiz andan itibaren peşine neyin dayanağı? Hani bu İngilizce'deki ters yazım oluyor ya, o şekilde oluyor. Ya da mesela Çince'de kullandığımız xiang vardı değil mi? Şu xiang. E yönelmek anlatırdı değil mi? Hatırlıyor musunuz? Şöyle yazın. E yönelmek. Yani Xiang Jingli dediğimiz zaman müdüre, yöneticiye ifadesi kastediliyordu arkadaşlar. Gıncü dedikten sonra da şimdi asıl neyi dayanarak? Dayanak aldığımız noktayı yapacağız arkadaşlar.
Evet. Şu, evet matematik. Şu şuyenin şusuyla şucunun şusu aynı arkadaşlar. Gıncü'nün cüsü ile şucunun cüsü aynı. Şu şey demek dayanak neymiş? Şu matematik. Şucu. Şu şuya arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Fan, fa, fan, fa. Fransa'yı anlatan fa'yı yazıyoruz arkadaşlar. Ve yine fınşi iyice öğrenelim arkadaşlar. Analiz, fınşi. Evet. Evet, şimdi bunu kırmızıyla yazalım. Kırmızımızın mürekkebi biraz daha fazla. Evet. Ben 公司的 shùjù 是根据根据 özür dilerim. Şu şue şu şue. Biliyorsunuz şue yükselen ton arkadaşlar. Fang fa. Bu hani kanun, avukat kelimelerinde de bu fa vardır arkadaşlar. Falü bilirsiniz. Ve Fransa'yı anlatan fa, guo. Fang fa fın şidi. Fın şi de. Evet. Gelelim cümlemize. Şirketimizin bın dedik. Kendi şirketimizden bahsediyoruz arkadaşlar. Şirketimizin gongsudu şucu verileri nokta nokta dır olacak en sonunda. Gıncü şuşiye. Matematiğe dayanır ama şuşiye fangfa matematik yönteminin analizine dayanır. Matematiksel yöntemlerde evet analiz edilir yazmışım yani burada. Matematiksel yöntemlerle yani matematiğe öyle yapalım. Matematiğe dayalı. Şimdi bu kelimeyi gıncıyı yutmayalım burada. Matematiğe dayalı yöntemlerle analiz edilir. Şimdi geriye doğru alacağım ya da şunu aşağı, evet böyle daha iyi. Zor. Evet. Gıncı şucu. Veri dayanağı arkadaşlar. Gıncı her zaman kullanabilirsiniz. Dayanak. Şu konu hakkında vesaire gibi.
Kullanabiliyoruz. 本公司的数据是根据 neye dayanıyormuş? Şirketin verileri neye dayanıyormuş? 根据 dayanıyor. Shuşi fanfa matematiksel yöntemlere analizine dayanıyor. Shuşi fanfa fınşi'de. Şirketimizin verileri matematiğe dayalı yöntemlerle analiz edilir. Böyle bir yapı. Daha ne kelimeler var arkadaşlar. Öyle çok şeyler öğreneceksiniz ki. Bunu silelim, kurutalım biraz. Yeni ifademize geçeceğiz. Evet, dört tane daha collocation'ımız kaldı. So. Şimdi istatistik kelimesini çalışacağız arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuz bulduğum kelimeleri arkadaşlar. Şimdi istatistik kelimesini yazacağız. Önce şucuyu yazalım. Şu bizim meşhur şucu. Evet. Şimdi istatistik. Bu hong kelimesine kullandığımız, jieguo kelimesine kullandığımız bir yapı arkadaşlar. Şimdi bunu yazıyoruz. Şurada arkadaşlar jihua var ya, hani plan. Jihua'nın G'si arkadaşlar. Şucu, şucu, tongji. Tong, üçüncü ton arkadaşlar. G de düşen ton. Şucu, tongji, veri, istatistiği, istatistiği. Bakın şu dediğim gibi plan kelimesi, Jihua'nın G'si. Bu Hong'da kullanılıyor. Bu Jigu'da kullanılıyor. G'de kullanılıyor. Hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, devam edelim bununla. Şimdi cümlemizi yazalım. Tekrar. Şucu, şucu, zhengzai. Yani şimdi. Zhengzai. Zhengshi olsaydı neydi arkadaşlar? Resmi değil mi? Resmi. Zhengzai şimdi. Evet, şimdi bunu bir pasif cümle yapacağız arkadaşlar. Şöyle çizgisinde çekelim karışmasın. Bey, bey.
Bunu da ekleyelim. Yine fınşi kelimesini kullandım. Artık fınşiyi ezberledik değil mi arkadaşlar? Analiz. Fınşi. Nokta. Çinliler biliyorsunuz böyle daire şeklinde nokta koyuyorlar arkadaşlar. Şimdi bunun pinyinini yazalım. Shùjù zheng zai bei tongji fenxi. Veriler istatistiksel olarak, ay Türkçesini yazamadım ya Rabbi. Veriler istatistiksel olarak analiz edilir. Evet. Shùjù yani demek ki anlık, anlık yani anlık istatistiksel olarak analiz edilir. Evet, anlık analiz edilir diyelim. 正在 şimdi çünkü burada böyle bir ifadesi var. 正在. 正在 evet şimdiydi. Kafam karıştı ya, kusura bakmayın. Shùjù 正在 by bei sorry bei tongji fenxi. Yani istatistik analizi olarak istatistiki analiz yapılır, edilir, edilir. İstatistiki analiz edilir. Ama biz tabii Türkçe istatistiki demiyoruz şu an. İstatistiksel olarak istatik analizi edilir de diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi siliyorum bunu. Görüntü tam mı? Tamam. Evet. Bunu da tekrar bir kurulayalım. So. Evet, şimdi veri kontrolü. Şu bizim 检查'mız. Meşhur 检查. 检查'yı bir güzel yazalım arkadaşlar. 检查. Şuraya güneşi ve altına ufku koyalım arkadaşlar. Ve yine shùjù. So, shùjù. 检查, 检查, shùjù. 检查数据. Yani veri kontrolü. Veri kontrol etmek de diyebiliriz. Gelelim cümlemize.
Şucu, evet, şucu, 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 每天 pardon, 每天都 her gün. Demek ki veri her gün istisnasız. Yine burada pasif bir ifade yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bey jiancha jiancha güneş, altına da ufku horizont ekliyoruz. Jiancha le 每天都 eksiksiz her gün. Yani cumartesi pazar dahil arkadaşlar. Şucu eksiksiz anlatıyor. Do istisnasız her gün. Mey, mey, tien, do, bei, jian, cha, ça yükselen ton. Bu şeydeki ça gibi. Çay da böyle okunuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bu da hani ça, bu da ça. Pinyin'e sadık kalmayın. Yani sadece Pinyin'den öğrenmeyin arkadaşlar. Ben bunu kastediyorum. Evet. Bunun cümlesini yazalım arkadaşlar. Veriler her gün kontrol edilir. Bu bey ifadesi arkadaşlar hangi kelimenin önüne geliyorsa ondan sonra gelen kelimeyi pasif hale getiriyor arkadaşlar. Yani veriler her gün kontrol edilir. Shujü meitian dou bei jian cha. Unutmayın, her zaman zaman arkadaşlar e, mesela önce asıl önce de gelebiliyor hani bir şekilde. Genelde zamanı önce kullanıyoruz. Eğer özneyi kullandıysak onun yanına da koyabiliyoruz. Ama genelde meitian dou shuju diye de söylediğimiz gibi shuju meitian dou olarak da ifade ediyoruz arkadaşlar. Yani zaman kullanıldıktan sonra fiil vesaire kullanılır. Ondan sonra cümle kurulur diyebiliriz. Bey şeyden sonra yani. Zamanı önce kullanacağız. Zamanı kullanmadan olmuyor arkadaşlar. Şimdik, şimdik evet.
Veri sorumlusu. Veri sorumlusu. Bunu kırmızı yazayım. Veri sorumlusu. Bunu zaten defalarca, değil mi? Şeyde de öğrendik yani. Xiang Mu'da da öğrenmiştik. Şu Fuzeren meşhur sorumlu kişi. Sorumlu kişi arkadaş. Fuzeren sorumlu kişi. Şucu fu Fuzeren Fuzeren. Evet. Yani veri sorumlusu. Kimlik, kişi yani. Evet, devam ediyoruz cümlemize. Ben gongsu, ben gongsu 已经. Bu 已经 arkadaşlar biliyorsunuz ki çoktan demek. Hani böyle bir ifadesi var ama resmi yazışmalarda bir şey olup bittikten sonra kullanılan bir şeydir. Bu 已经'den sonra bakılır ne kullanılmış. Yani bir şey olmuş. Bir şey olmuş deriz. Şu iki tane şöyle iyi çizemedim. Hı. Ciye'nin C'si. Evet. Gu. Bu gu da gucu biliyorsunuz şey öğrenmiştik. İşveren. Hatırlıyor musunuz? Gu. Guculu. Guculu. Şimdi bu tabii farklı bir kelime. Bu işten çıkarmak arkadaşlar. Gu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Cüzünü da yazalım şuraya. Fusırım al aşağıya da. Fu, sı, ren, zo. Evet. Ben gongsi 已经已经 bir şey olmuş. Çoktan bir şey olmuş. 结果结 üçüncü ton. 结结果 bu ikisi arkadaşlar. 结果了. Demek ki bu bir fiil. İşten kovulmak. Şu, cu, fu, zı, ren. Şirketimizin Veri sorumlusu, veri sorumlusu, veri sorumlusu kovuldu ya da işten çıkarıldı diyelim. İşten çıkarıldı. Bir tane daha kaldı arkadaşlar birazdan. Az sabır dayanın. Shùjù fuzeren veri sorumlusu. Bengongsi şirketimiz iyicin bir şey olmuş çoktan bitmiş olay. Jie guo le, jie guo le. İşten attı diyor, işten çıkarıldı. Shùjù fuzeren yani bunu işten çıkardı. Burada zaten iyicin geçtiği için fiilin sonunda lı var arkadaşlar. Çoktan çıkarılmış yani. Şirketimizin veri sorumlusu işten çıkarıldı. Resmi yazışmalarda iyicin geçer arkadaşlar. Bunu da hatırlayın derim. Şimdi gelelim sonuncu olan yapıya. Onu da yapalım. Ondan sonra biliyorum yoruldunuz, sıkıldınız, bunaldınız. Her bir ders böyle ikişer video. Arkadaşlar yani ben de dinlenmek istiyorum. Dinlenmek istediğim için pardon, dinlenmek istediğim için iki bölümde yapıyorum. Yani bir nefes alıyorum, kendime geliyorum. Ondan sonra da ikinci videoyu yapıyorum. Böyle bir videoyu 40 dakika görüp de depresyona girmeyin diye 20'şer dakika falan filan çekmeye çalışıyorum. Evet, şimdi gelelim son ifademize. Şirket verileri. Gongsi shùjù, shùjù, shùjù. Gongsi shùjù. 10 kere düşen ton yazdım, düz ton yazıyorum. My God. So, şirket verisi ya da verileri. Yani pek plural olayı olmadığı için Çince'de kısa bir cümle olacak. Gongsi. Tabi burada yeni bir kelime öğreneceğiz. Ben bunu öğrendim. Çok şaşırmıştım. Tabi aslında yasa dışı şekilde falan diye hani yazacaktım ama bunu o şekilde yazmak istemedim. Çok basit bir şekilde anlatmak istedim bunu. Fakat öyle bir cümlede kuracağım. Yine bunu bir pasif cümle yapacağız arkadaşlar.
Yine 被 kullanarak yapacağız. Evet. Yasa dışı falan filan deyince anlıyoruz. Burada Çiğen'i biliyorsunuz arkadaşlar. Çiğen'in bir karakteri geliyor buraya arkadaşlar. Çiğen normalde, değil mi? Üstünde iki tane noktası var. Hani önde falan filan, önce, önde. Çiğen değil mi? Yer zarfı. Evet. Yeni bir kelime öğreniyoruz. En son söyleyeceğim arkadaşlar. Gongsi, şucu. Şirketin verisi bey bir şey olmuş. Yapılmış, edilmiş. Ne olmuş arkadaşlar? Bey, toğlu. Toğlu. Evet, ilk defa görüyorsunuz. Söylüyorum. Şirket verileri çalındı. Çalındı. Toğlu. Toğlu. Şu toğlu arkadaşlar. Çalındı. Ya bunu da öğrendik. Aslında biraz önce demek istedim de söylemek istemedim hemen. Yasa dışı şekilde ele geçirildi. Oh, çok pardon. O ifadeyi kullanacaktım ama onu başka bir derse havale edelim diyorum. Şimdilik çalındı ifadesini en azından görün, duyun. Tovlu, çalındı. Gongsi, şucu, bey, toğlu. Eğer bey olmasaydı çaldı, şirket verileri çaldı olurdu. Ama bey olduğu için çalındı. İşte falan filan tarafından onu da yazmak istemedim arkadaşlar. Bu şekilde uygun olur dedim. Gongsi, şucu, şirket verileri. Gongsi, şucu, bey, toğlu. Şirket verileri çalındı. Biraz önceki Xiang Mu'da da böyle negatif bitirdik ama şimdikinde de böyle negatif bitirdik. Artık hakkınızı helal edin arkadaşlar. Negatif bir şeyle, bir yapıyla bitirdiğimiz için. Evet. Dersimiz bu kadar. Şimdilik yarın öbür gün muhtemelen yorgun olacağım için, yani pardon, yoğun olacağım için, özür dilerim. Yoğun olacağım için muhtemel video çekemeyeceğim. Daha sonra inşallah tekrar yapacağız. Zaten cuma, cumartesi, pazar genelde video çekiyoruz. Bazen cuma, bazen pazar çekemediğimiz de oluyor. Artık hakkınızı helal edin arkadaşlar. Lütfen yorumlar yazın, beğenin, paylaşın ve gelen videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açın. Paylaşın arkadaşlar ki bilmeyenlere de bu bilgi gitsin, ulaşsın. Daha çok insanın hayatına pozitif anlamda dokunalım. Birer dua alalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Lütfen takipte kalın. Bye bye.